Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Temu'dan aldığım kalemlerimi düzenleyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle ben bu bölmeyi açıp geliyorum. Açtık. Onun içine de bant, kalem tıraş ve uç koyacağım. Hemen koyup geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle koydum. Şimdi sıra bu bölmede. Hemen onu da açıp geliyorum. Buraya ise kurşun kalemleri koyacağım. Şöyle ay koyamadım, ben koyup geleyim. Evet arkadaşlar, kurşun kalemlerle bu şekil. Bu bölmede böyle. Hemen o zaman ağzına kapayıp tekrardan geliyorum. Şimdi hemen burayı açalım. Bu, bu arada bu videoda çok fazla geliyorum kelimesi kullanmış olabilirim. Tek elle de açmak biraz zor oluyor ya. Ben açayım hemen. Evet arkadaşlar, bu bölmede de kalemleri, kurşun kalemlerimiz de görünebiliyor. Ben buraya da uçlu üç tane uçlu kalem var. Onları da şuraya yerleştiriyorum. İki tane fırça var. Şu şekil. Bunları da koyuyorum. Ve iki tane kırmızı kalem. Şöyleler. Bunları da hemen koyuyorum. Ve son bölmeye geçiyoruz. Son bölmede şu şekil. Hemen içine yerleştirelim. Hemen şöyle. Bir tane e, tükenmez kalemimiz var. Pandalı, çok tatlı değil mi? Ben şöyle açalım. Böyle bir tane panda, ay pandalı <laughs> tükenmez kalem. İçine attım. Sonra şurada bir tane işaretleme kalemimiz var. Böyle e, uçlu kalem gibi ama işaretleme kalemi bakın. Böyle nesne. Bunu da hemen içine attım. Böyle iki tane e, kırmızı ve mavi kalemim var. Yani tahta kalemim. İşte onları da hemen içine koydum şöyle. Bir tane pirit. Şöyle zaten herkes piriti biliyor, o yüzden göstermeye gerek yok. Bir tane silinecek keloğlan silgi. Hemen şurada arkasında görünüyor zaten, size de göstereyim. Böyle. Onu da koydum. İki tane makaron silgi ve son olarak bir tane makas. Hemen kapatalım. Ve evet arkadaşlar, kalem kalemliğim de bu şekil. Bu arada bunlar böyle çıkıp takılabiliyor. Çok e, inşallah derste sürekli bununla oynamam. Neyse. Ve arkadaşlar kalemliğimi düzenlemem bu kadardı. Bay bay.